Devletten koparıp ayırmaya kastedilmekte ve harbe sürüklenmektedir. Efendiler, üzülerek söylüyorum ki hakkımızda yapılmak istenen şey idam kararıdır. Alemdarzade Mehmet Tevfik Bey.
Burada.
Diyadin kazası İsmail Hakkı Bey.
Burada.
Tarih ve olayların sürüklenmesiyle bugün içinde bulunduğumuz kara ve kanlı tehlikeleri görmeyecek, üzülmeyecek hiçbir vatansever düşünülemez. Harb-i Umumi'nin sonlarına doğru milletler esasına dayanan vaatler üzerine hükümet Osmaniye'mizde adilane bir sulhe kavuşmak emeliyle mütarekeye talip oldu. Efendiler, milletimizin kurtuluş ümidiyle çırpındığı en heyecanlı bir zamanda fedakar, muhterem heyetiniz her türlü zahmete katlanarak burada, Erzurum'da toplandı. Hassas ve onurlu bir ruh ve pek kuvvetli bir iman ile vatan ve milletimizin kurtuluşuna ait esaslı kararlar kabul edildi. Bilhassa bütün cihana karşı milletimizin birliğini ve varlığını gösterdi. Tarih bu kongremizi şüphesiz ender ve büyük bir eser olarak kaydedecektir.
Artık Karadeniz'in kızıyım ve dün akşam bu güzel gençler beni doksan yıl öncesine bir tarafta atam, babam nerede, bir tarafta da babamı aldım. O kadar heyecanlandım. O kadar. Evet. Ben onun elini öpüyorum.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Çok saygıdeğer Erzurumlu vatandaşlarım, ben sizinle gurur duyuyorum. Ama sadece ben değil, bütün Türkiye, bütün Türk milleti Erzurum'la gurur duyar ve gurur duyuyor. Çünkü, çünkü Erzurum destanlar yazmış, kahramanlığını ispat etmiş, Anadolu'yu korumuş. doksan yıl önce düşmana karşı atalarınız, dedeleriniz canını vermiş, şehitler vermiş, gaziler vermiş, böyle kahraman bir ilimiz.
Dolayısıyla Erzurum'la, sizlerle, onların çocuklarıyla bizler gurur duyuyoruz. Bütün Türkiye gurur duyuyor. Bugünlerde, bugünlerde bir kez daha tarihi hatırlıyoruz. Evet. Hemen, hemen bitireyim, ezan okunuyor. Geçmişimizi hatırlıyoruz. doksan yıl önce müta- kongreyi hatırlıyoruz ve bu kahramanlıkları bugün bir kez daha yaşıyoruz. Bu ezanlar varsa, bu ezanlar okunuyorsa işte doksan yıl önce atalarımızın fedakarca göğüslerini siper etmesi ve bu yurdu bize armağan etmesinden dolayı. Bunun anlamını bilelim ve ülkemizi, milletimizi, vatandaşlarımızı hep beraber sevelim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.